Almanya kampından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Beşiktaş Televizyonu ekranlarında özel röportajlarla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Cenk Tosun. Cenk, hoş geldin ilk önce yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şöyle başlayalım dilersen. Geçtiğimiz sezon çok yoruldunuz. İlk önce tatil nasıl geçti? Nasıl tatil soralım.
Evet, geçen sene bayağı bir maç yaptık. Hem Avrupa olsun hem lig hem de kupa maçları olsun. Bayağı bir yorulduk. Bir de malum stadımızın olmaması, hep git gellerin olması bizi bayağı yordu. Tatili bir aylık bir tatilimiz oldu. Ben genelde Almanya'da geçirdim ailemin yanında, ailemin arkadaşlarımın yanında. İyi dinlendiğimi diyebilirim. Bir hafta 10 günlük deniz kenarına da geçtim Antalya taraflarına. Geri kalan zamanlarımı genelde Almanya'da ailemle geçirdim. İyi dinlendim, güzel oldu.
Yorucu bir sezonun ardından tatilde aileyle vakit geçirmek çok önemli galiba futbolcu için.
Ya tabii hem fiziken hem de mental olarak kendini gerçekten sıfırlaman lazım. Onu da işte ailenle, arkadaşlarınla zaman geçirerek ve işte deniz kenarında mesela yatıp dinlenerek gerçekten güzel kendini dinlendiriyorsun ve gene kendini %100 futbola verebiliyorsun sonra.
Yavaş yavaş kampa gelelim. Beşiktaş Almanya'da kamp yapmaya başladı. İstanbul'daki hazırlıklar sona erdikten sonra Almanya'ya geldik. Bielefeld kentindeyiz. Yabancı da değilsin bu ortamlara, Almanya'ya. Biz biraz yabancılık çektik ama sen yabancı değilsin.
Evet.
Nasıl geçiyor kamp?
Biz geçen sene de zaten burada kamp geçirmiştik. Gerçekten çok güzel bir tesis burası. Çok sakin ve kendimize olduğu için gerçekten çok güzel. Sahalar gene muhteşem, işte yemekler çok güzel, şartlar gerçekten 10 numara. Kamp da güzel geçiyor. Allah'a şükür büyük bir sakatlık vermedik şimdiye kadar. Tabii daha birkaç gün oldu başlayalı. Bunları söyleyebilirim.
Kamp yaptığımız otel bir spor oteli. Burada birçok takımda kamp yaptı. Milli takımlar olsun, önemli futbol kulüpleri olsun. Bu tarz oteller sizin daha rahat olmanızı sağlıyor mu? Mesela antrenman sahasına otobüsle gitme imkanınız yok. Burada yürüyerek gidebiliyorsunuz. Bu bile büyük bir avantaj sanırım.
Tabii bu çok büyük bir avantaj bence. Yürüyerek belki 30 metre, 50 metre mesafede sahalarımıza ulaşıyoruz. İşte buzlu sularımız oluyor. İşte idmandan sonra vücudunu havuza sokmak isteyen havuza giriyor, o öyle dinleniyor. İşte dediğim gibi spor otel olması bizim açımızdan gerçekten çok faydalı ve çok doğru bir iş.
Yeni teknik direktörümüz Şenol Güneş. Şenol Güneş takıma gelmeden önce onun hakkındaki fikirlerinle şu anda belli bir süre geçirdiniz. Şimdiki fikirlerin arasında fark var mı? Neler söylemek istersin?
Tabii Şenol Hoca'nın söylenecek laf yok. İşte bizi ilk defa Dünya Kupası'nda 3. yapan hocamız. Tabii Bursaspor'da, Trabzonspor'da yaptığı başarılar da malum ortada. Ben gerçekten doğru hocayı Seçtiğimizi biliyordum. Yönetimin doğru hocayı seçtiğini biliyordum. Çok da sevindim Şenol Hoca'nın imza attığını duyunca. Düşüncelerim değişmedi. Gerçekten beklediğim gibi o tecrübeyi bize verdi. İdmanda olan çalışmalarımıza falan gerçekten çok yardımcı oluyor.
İdmanları takip ediyoruz. Şenol Güneş sürekli disiplinden bahsediyor ve oyuncuların ön plana çıkmasını istiyor. Oyuncuların isteği neyse ona yönelik antrenmanlar yaptırıyor. Doğru mu gözlemliyoruz?
Doğrudur. Çünkü biz gerçekten bunu Almanya'da altyapı aldığımız için bu disiplin konusunda biz gerçekten öyle büyütüldük, öyle şey aldık, öyle altyapı aldık. Bunu da tabii Şenol Hoca'dan görmem beni açıkçası biraz şey oldum, sevindirdi çünkü gerçekten biz Türk takımları böyle disiplinli hocalara ihtiyacımız var. Bunun da takıma bence pozitif yansıyacağını düşünüyorum.
Pozitif yansıyacağını düşünüyorsun. Peki geçtiğimiz sezon da burada kamp yaptınız. Farklı bir hoca vardı. Slaven Bilic vardı. Bu sezon Şenol Güneş var. Başlıca temel farkları nedir?
<clears throat> Tabii ki iki hocanın da kendine göre kamp çalışmaları, kamp idman çalışmaları oluyor. Gerçekten Şenol Hoca'nın yavaş yavaş yükleme idmanları yapması o bize gerçekten çok avantajlı bir şey. Çünkü birden bazı arkadaşlarımız idman yapıyor, bazılarımız yapmıyor çünkü yaz tatilinde. Buraya gelince de direkt yüklenince işte sakatlıklar oluyor. Onun için Şenol Hoca ve ekibine kutluyorum. Çünkü her şeyi yavaş yavaş her gün üstüne koya koya idman yapıyoruz. Vücudumuz da ilk baştaki o yorgunluk, o ağırlık gitti artık. İdman programına alıştık ve yavaş yavaş da yüklemeler iyi şey yaptığını düşünüyorum.
Hoca basın toplantısında şöyle açıklamalarda bulundu. Ben Cenk Tosun'a, Mustafa Pektem'e ve Ömer Şişmanoğlu'na güveniyorum forvet sorusu hakkında. Onun bunu açıkça dile getirmesi sizde de bir özgüven sağlıyor mu?
Tabii bu hocanın bize güvenmesi ve bizi tutması bizim için daha da avantajlı. Biz gerçekten idmanda üçümüz de çok iyi çalışıyoruz. Tabii yönetimin bileceği iş. Artık forvet gelir veya gelmez. Onu onlar karar verir. Ama gerçekten biz bu kulüp için elimizden geleni yapıyoruz. Hocanın da böyle düşünmesi bizi idmanda daha da motive ediyor.
Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta iyi bir kariyere sahip oldun. İyi mücadeleler verdin. Kritikte gollere imza attın. Nasıl geçti geçtiğimiz sezon senin için? Böyle bir bakacak olursak bir çırpıda söyleyebileceklerin.
Ya ben bulduğum zamanları iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten genelde ikinci devrede zaman buluyordum. Bir işte Demba'nın sakat olduğu bir 5 haftalık, 5-6 haftalık süre var. Orada genelde oynadım. Genelde orada da gollerimi attım ve iyi performans göstermiştim.
Dediğim gibi oynadığım maçlarda takımım için her şeyi yaptığımı düşünüyorum ve elimden geleni yapıp gollerimi de attığımı düşünüyorum. Tabii daha iyi olamaz mıydı? Olabilirdi. Çünkü şampiyonluğun gelmemesi bizim hepimizin hatalarından dolayı gelen bir şey. İnşallah o hatalarımızı giderip bu sene şampiyonluk için her şeyimizi vereceğiz.
Evet, Avrupa'da da çok başarılı bir Beşiktaş vardı. Geçtiğimiz sezon özellikle Liverpool maçları, Tottenham maçları Avrupa'da ses getiren bir Beşiktaş vardı. Bu sezon Avrupa'da hedefler nelerdir? Lige geleceğim.
Sizin de dediğiniz gibi gerçekten çok iyi yerlere geldik Avrupa'da. Maalesef geçen sene belki en üzüldüğümüz maç o İstanbul'da oynadığımız Brüj maçını söyleyebilirim. Adeta yıkıldık çünkü gerçekten geçebileceğimiz bir takımdı. Konsantrasyon eksikliğinden kaybedilen bir maç çünkü gerçekten onlar bizden yetenekli değildi. Ama biz geçen sene yaptığımızı bu sene de yapmayı umuyoruz. Şenol hocamızla daha iyi çalışıp geçen sene yaptığımız hataları giderip belki de daha üst turlara gelip iyi yerlerde bitirmek istiyoruz Avrupa'da.
Şenol Hoca'nın felsefesi şu şekilde. Hoca sürekli iyi oyun, iyi oyun ve hücum futbolundan bahseder. Bu da sanırım sizin gibi hücumcular için bir avantaj olsa gerek.
Tabii yani geçen sene Bursaspor'a oynattığı hem taktik hem futbol gerçekten takdir edilecek anlamdaydı. Çünkü gerçekten ben Bursaspor'u izlerken zevk alıyordum. Her zaman hücum, her zaman bol gollü maçları oluyordu. Bu da tabii bizi futbolcuları hem forvetleri hem önde oynayan adamları heyecanlandırıyor. İnşallah burada da bize o şeyleri katar ve biz de başarılı oluruz bu sene.
Lige gelecek olursak ligde rakipler transferler yapıyor ama Beşiktaş'ın oturmuş bir kadrosu var ve güzel parçalarla geçtiğimiz sezonun üzerine katacağını düşünüyorum ben şahsi olarak. Sen ligi nasıl görüyorsun bu sezon?
Bizim gerçekten çok kaliteli bir takımımız var. Tabii giden arkadaşlarımız oldu. Ama bence gerçekten çok iyi bir takımımız var. Hem genç takımımız var, hem önemli yerli oyuncularımız var, hem önemli yabancı oyuncularımız var bana göre. Bu takım zaten 1-2 senedir birlikte oynuyor. Birkaç takviyeyle bence çok iyi işler yapacağını sanıyorum bu sene bu takımın.
Şimdi bu sene bir de şöyle bir özellik var ki Vodafone Arena açılacak. Geçtiğimiz sezon 55.000 kilometrenin üzerinde bir yol kat etti Beşiktaş. Çok uzun mesafeler, çok yorgunluk. Hem fiziksel anlamda hem zihinsel anlamda yoruldunuz. Bu sezon Vodafone Arena'nın Beşiktaş taraftarının size katkısı ne olur?
Ya biz artık evimizi özledik gerçekten. Ben Beşiktaş'a karşı tarafta oynadım ve o zaman bile tüylerim diken diken oldu. Ve kendi arkamda onları hissederek o statta oynamamı gerçekten hiç düşünemiyorum bile. Onlar bizim için çünkü itici güç olacak. Ben inanıyorum. O stadın da her hafta full çekeceğine inanıyorum. Biz de bu oynadığımız futbolun üstüne onların desteğiyle daha da üstün yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Yeni sezon formalarına gelelim. Beşiktaş yeni sezon formalarını çıkardı. Gördün tabii ki, sen de biliyorsun. Nasıl, beğendin mi? Güzel mi?
Ya Beşiktaş'ın forması beğenilmez mi? Siyah beyaz, en güzel renkler siyah beyazdır her zaman. Ben şahsi olarak çubuklu formayı geçen sene giymediğimiz için bu sene çubuklu forma ilk defa taşıyacağım için en çok o formaya heyecanlıyım. En güzel de bence çubuklu formamız.
Artık yavaş yavaş sona da geliyoruz ama kampta mesela boş vakitlerini nasıl geçiriyorsun?
Boş vakitlerimde genelde bizim orada bir oyun odası kurduk. Arkadaşlarla ya okey oynuyoruz ya sohbet ediyoruz, tavla oynuyoruz. İşte indirdiğimiz filmler oluyor, odamızda film izliyoruz. Ya da oturup sohbet ediyoruz. Genelde takım arkadaşlığı gerçekten bizim takımda çok iyi. Yani herkesle oturup sohbet ediliyor ve zaman geçirilebiliyor.
Peki oyunlarda en iyiler, en kötüler kimler?
Ya en iyi en kötüler daha seçmek zor olur çünkü daha kampın ilk, ilk günleri. Kampın sonunda bu soruyu bana soracak olursan ben sana tam net bir şey söyleyebilirim.
Tamam, o zaman kampın sonunda bu sorunun cevabını alacağım. Peki yeni transferlere gelelim. Andreas Beck'le Duško Tosic iyi transferler.
Hı hı.
Çabuk da ortama alıştılar bizim gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Neler söylersin?
Ya Andreas Beck'i zaten ben Almanya'dan tanıdığım için çok kaliteli bir sağ bek aldığımızı söyleyebilirim. Gerçekten ikisini de, yani ikisi ben birbirine çok benzetiyorum. Gerçekten çok koşan ve o sağ ve sol tarafı hiç durmayan ve öne gidip arkaya dönüp hep temposu olan ikisi de futbolcu. İdmanlarda da sizin de dediğiniz gibi bize çok çabuk uyum sağladılar ve hemen oturdular takıma. Bizim takım da zaten o konuda biraz iyi olduğu için hemen biz de onları aileden biri olarak aldık. Ve hiç öyle bir yabancılık çektirtmedik onlara. İnşallah bize faydalı olacaklar.
Cenk, son sorum. Taraftara bir mesaj. Yeni sezon öncesinde.
Taraftara bir mesaj her zaman zaten aynıdır. Onlar bizim için bir itici güç. Onlar her zaman bizim arkamızda Olunca onlar da biliyor bizim neler yapabileceğimizi. Mesela Liverpool maçında o olimpiyat stadının full çekmesi gerçekten ben tabii topumdan sakattım ama tribünde takip ettim ve inanılmaz bir duyguydu, inanılmaz bir coşkuydu. Ben her zaman diyorum bizim taraftarımız dünyanın en iyi taraftarı. İnşallah hem stadımız bitene kadar hem de stadımız bittikten sonra bize her zaman destek olurlarsa ve her zaman stada gelirlerse minnettar oluruz.
Çok teşekkür ediyorum röportaj için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, kampta Cenk Tosun'la özel bir röportaj gerçekleştirdik. Beşiktaş Televizyonu ekranlarında özel röportajlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.